Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Farming Simulator 14 oynayacağız arkadaşlar. Çok eğlenceli ve çok güzel bir oyun. Evet, yükleniyor. Buna no diyelim. Evet, devam ediyoruz. Bakalım. Bakın bu arada. Bayağı şeyler yaptık. Tabii ben bunu önceden oynadım bu oyunu. Arkadaşlar oyun çok harika bir oyun. Onu size şimdiden ileteyim. Arkadaşlar. Araba falan da değiştirebiliyorsunuz. Down çalıştırıp şeyleri biçebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar isterseniz şunu satsak mı lan? Benim 24.000 TL var. Dur. Kaç TL? 94.000. Ben satarsam şimdi kaç TL oluyor? 95. Orada saçmalık yaptım. Gene tekrar alıyorum. Ya manyaklık yaptım bayağı. Neyse arkadaşlar ben açıkçası yeni bir dünya oluşturayım. Çünkü sizlerle birlikte oynamak istiyorum. Single player normal diyelim. Okey. Yes. Mi yok. İstemiyorum. Ha. Şimdi arkadaşlar oyunu size öğreteceğim, göstereceğim. Şimdi ilk önce şu tuşa basıyorsunuz. Bu traktördeyiz ve ilerliyoruz. Bakın biçiyor tabi, arkada biçiyor görüyorsunuz zaten. Yemleri şey yapıyor, biçiyor. Oyun eğlenceli ve tarım oyunu. Tabi ben tarım oyunlarını severim. Çiftçilik oyunları falan. Şimdi geçelim. Direksiyon kullanma kabiliyeti de biraz daha iyi. Kolay. Güzel oyun yani. Her kişinin oynayacağı bir oyun arkadaşlar. Bu arada bilgisayar versiyonu da var ama ben kendi bilgisayarıma yüklemedim. Ve benim bilgisayar biraz kötü olduğu için bunu kaldıracağını zannetmiyorum. Abimin bilgisayarında belki kaldırabilir ama nasıl indirildiğini de bilmiyorum. Bunun bilgisayar versiyonu da var tabi.
Şöyle baya lan. Ha, ben de gaza bastım, orada geri şey oldu. Videoda arkadaşlar böyle şey oyunlar çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Tabi yani bir güzel bir like isterim ben. Orada arkadaşıma da abone olmayı unutmayın. İsmi Tek Atarım TR, biliyorsunuz zaten onu. Yani sık sık video çekemiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Yani çocuğa şimdiden yani kanal kurmuşsun hiç video çekmiyorsun falan demeyin çocuğa şimdiden. Çünkü arkadaşlar neden biliyor musunuz? Çocuk zaten uzun süre tabletini alamıyor. Annesi yasaklıyor. O yüzden çekemiyor video çok sık sık. Ama siz abone olursanız çekmeye devam edecek. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu arada böyle biçerken bu depo dolu oluyor. %100 oluyor bakın. Şimdi de şu araba işaretine basıyorsunuz. Bunu da bir takalım vinçi. Tak. Takılmıyor. Ha, tamam takılmış. Tamam. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz. Şu borun var ya, boru. Borunun yanına geliyorsunuz. Ben bu oyunu küçükken oynuyordum. Çok eğlenceli bir oyun. Abi bir dakika arkadaşlar, bir tekrar dönemedim. Şöyle yapsak. Abi çok fazla şey yaptım lan. Şöyle yapayım en azından. Hah tamam. Tam yeri bulduydum. Tam buldum. Evet. Kendi kendine şey yapıyor şu anda. Abi çabuk hadi hadi. Tamam, nereye gideceğim? Ya şuraya mı gideceğim? Abicim nereye gideceğim? Buraya gideceğim. Gidelim. Çok eğlenceli bir oyun. Evet size söyleyeyim, çok bayağı eğlenceli. Ve çok bayağı gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Çok yani en eğlenceli oyunu dünyanın <laughs> diyormuş. Tabi o kadar da değil ama. Şuraya gitmemiz lazım. Abi şöyle gideyim. Çok eğlenceli bir oyun. Şöyle gidelim. Şurada abi nereye gidiyorum lan ben? Şurada arka. Şurada gel. 9 dakika mı? Abi 9 dakika çok fazla olmamış mı? Döküyor, dök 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 dök. Oo, para yağdı, para yağdı. Güzel, 3000 TL kazandık şimdiden bakın. Bir dakika şöyle. Şimdiden evimize gitmeye çalışacağız. Şuradan mı, şuradan mı hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Durun bir dakika.
Devam. Şu kısım ha. Burası. Şuraya gidelim. Şöyle haritadan da bakıyorum. Şurası. Aynen şu kısım. Evet tamam. Tamam abi, kapat şurayı ya. Ha, tamam. Tamam, çok iyi. Tamam abi. Şimdi biz bunu bir yere park edelim isterseniz. Park edelim. Bam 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 dıt dıt. Evet, şimdi devam edelim buradaki arabadan. Arkadaşlar oyun çok eğlenceli ya. Ben çok seviyorum bu oyunu. Neyse. Daha fazla konuşmadan oyuna devam. Şöyle arkadaşlar, şöyle devam edelim. Onun hepsini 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 alıyorum. Hepsini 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 alıyorum. Hepsini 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 alıyorum. <laughs> Tabi arkadaşlar bakın dümdüz gidiyor. Hatta direksiyon işaretine bastığınızda kendisi zaten çalışıyor bakın. Oynatmıyorum. Kendisi çalışıyor. Direksiyon işaretinden kaldıralım. Korna da çalabiliyorsunuz. Çok eğlenceli. Siz. Korna çaldığınızda zaten gidiyor böyle araba. Çok iyi. Yani en azından gerçekçiliği var oyunun. Evet. Bu oyunu arkadaşlar bana bir tane Yasin diye bir tane arkadaşım öğretmişti. Zaten ismini de biliyorsunuz. Eskiden bir tane Yasin'le Zombie Catchers diye bir tane bir oyun açmıştım. Yani videosunu yapmıştım. Zaten biliyorsunuz. O iğrenç bir video olduğunu eminim ama yani. Şimdi en azından biraz daha iyi çekebiliyorum. Eskiden çok kötü videolar çektiğime eminim arkadaşlar. Bazı zamanlarda noob oluyordum. Red Ball 4 çekiyordum mesela. Onda noob'dum yani. Şimdi daha iyi geliştim en azından. Bu arada arkadaşlar 90 abone olmak üzereyiz. Siz adamın dibisiniz. 86 aboneyiz. Devam. Aa, doldu. Doldu, doldu, doldu. Şöyle gidelim. Karşımızın arkadaşımızın arabası. Dur. Abi gel. Ha. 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 Şöyle şöyle şöyle. Bayağı dök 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 dök. Şimdi gidelim. Kendisi mi öğretiyor şimdi? Ha, biz bir kere öğrendik ya. Şimdi kendisi öğretiyor. Peki kardeşim. Peki kardeş. Arkadaşlar bir tane zincir gibi bir tane bir şey var. İşaret var. Oraya gideceğiz. Çok basit zaten. Gitmemizde. Onun oynaması da basit. Kolay. Yaşıt. Her yaşıt gidebilir. Yani ne gitmesi lan, oynayabilir.
Hadi gidelim. Şıp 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 şıp. Aa, burası. Tam da burası arkadaşlar. Şöyle şu işarete gidiyoruz. Tam burada. Lan, lan ne yapıyorsun oğlum? Şurada tarım işi yapıyoruz. Şurada tarım işi yapıyoruz. Pislik. Dök. Heh, tamam. Döküyor. Hoppa. 30.000 TL'miz şimdiden oluyor arkadaşlar. Bayağı fazla ilerleyelim. Eğer çok fazla. Ha. Abi yapma. Ha. Tamam, az kalsın çarpacaktım arabayı. Evet. Tekrar yola gidelim. Zaten yolu ezberliyorsunuz tekte. Çok kolay. Dım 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 dım. Zaten var ya, bu gerçek hayatta da bile oynuyorduk biz bunu. Şimdi gidelim. Oldu lan, oyun donuyor. Oyun donuyor. İmdat, oyun donuyor. İt abi. Şöyle gidelim. Hah, geldi. Geldim vallahi, iyi geldim. Tamam, yeter, bu kadar yeter. Şöyle bayağı toplayalım. Hepsini alalım. Şöyle bam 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 bam. O neden bir saçma sapan bir tane şarkı uydurdum. Bu arada arkadaşlar bugün bayağı iyi şeyler yapacağız. Bir dakika. Şöyle şu şey tarım işini zar zor hallediyorum ya. Şu biçme işi var ya. Çok uzun sürüyor. Ha, tamam yeter. Çalışma efektleri de iyi ya. Gel kardeşim. Gel. Dök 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 dök. Tamam, döktün mü? Bu kadar mı? Tamam az zaten. Şimdi neredeyim ben? Ha, buradayım. Bunun ikinci bölümü de gelecek arkadaşlar. Zaten bu güzel. Bu oyun gayet güzel ve harika bir oyun. Hop, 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 hop. Tekrar şu kısma gireceğiz. Hoppala. Kardeşim bak, biz burada tarım işi yapıyoruz. Manyak. Tarım işi yapıyoruz burada. Tarım tarım yahu, tarım kardeş tarım. Kimse mi anlamadı?
Abi. Geç. Heh. Ha. Ha. Ha, çok iyi. Allah Allah, Allah Allah. Her zaman bana çarpıp duruyorlar. En azından bu oyunda çarpınca bir şey olmuyor. Normalde bir tane Spider-Man'li bir tane oyun var. Onu da tablete yükledim. Onda çarpınca araba şap diye gidiyordu. Bu oyun tarama oyunu olduğu için GTA oyunlarında öyle. Şöyle gidelim ve tarıma başlıyoruz. Evet, bu kadar yeter. Tamam, bu kadar yeter. Şöyle şunu da bir park edelim. Arkadaşlar normalde ben bunu farklı şeylerini de biçip tohumlarını da biçip şey yapacaktım ama videoyu maalesef bitirmek zorundayım. Şimdi arkadaşlar bitireceğim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir videoydu yani. En azından eğlenceli bir video oldu. Çocuklar için uygun bir <laughs> video yani. Nasıl söylesem güzel bir video. Yani bu oyun da güzel olduğu için ben açıkçası videoda eğlendim. Güzeldi. Yani siz de yükleyebilirsiniz. İsmi zaten FS14 yazınca çıkıyor. Google Play'de var. Tablet ve telefonu yükleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.